Bugün beynimizin bize nasıl küçük ama etkili oyunlar oynadığını konuşacağız. Yani aslında düşündüğünüz kadar mantıklı biri olmayabilirsiniz. Çünkü bazen beyniniz sizi kandırıyor. Hem de fark etmeden. Hazırsanız başlıyoruz. İşte beyninizin size oynadığı üç psikolojik oyun. Birinci konfabulasyon, uydurma hatıralar. Bir olayı hatırladığınızı sanıyorsunuz. Ama aslında o olay hiçbir zaman öyle yaşanmadı. İşte bu, konfabulasyon denilen bir durum. Beynimiz bazen anıların eksik kısımlarını uyduruyor. Ama öyle ustaca yapıyor ki, biz bile fark etmiyoruz. Mesela biri size geçen yaz şu kafeye gitmiştik ya dediğinde siz de Anadolu Ajansı evet ya, diyorsunuz. Ama aslında o kafeye hiç gitmediniz. İşte bu, beynin boşlukları yaratıcı bir şekilde doldurması. Gerçek ve hayali anılar birbirine karışıyor. Ve bu, sadece yaşlılıkta değil, gençlerde de çok sık oluyor. Kısaca, her hatırladığın şey, yaşanmış olmayabilir. İkinci spotlight etkisi. Bir ortama girdiniz. Tişörtünüzde ufak bir leke var. Hemen of herkes kesin bunu gördü diyorsunuz, değil mi? İşte bu spotlight etkisi olarak bilinir. Beynimiz, başkalarının bizi sürekli izlediğini ve değerlendirdiğini zanneder. Ama gerçek şu ki, herkes kendi derdiyle meşgul. Sen nasıl kendi hatalarını kafaya takıyorsan, diğerleri de aynısını yapıyor. Yani senin o tişörtündeki lekeyi fark eden bile olmayabilir. Bu etki, özellikle ergenlikte ve sosyal ortamlarda zirve yapıyor. Ama yetişkinler de bu tuzağa sık sık düşüyor. Üçüncü negatif sapma, kötüye odaklanma. Diyelim ki bir paylaşım yaptınız. on yorum geldi. dokuzu harika olmuş diyor. Biri berbat. Hangisini hatırlarsınız? Tabii ki o negatif olanı. Bu, beynin evrimsel bir özelliği. Tehlikeyi fark etmek için kötüye odaklanmak. Atalarımız için bir yılanı fark etmemek ölüm demekti. Bu yüzden olumsuzlukları büyütmeye programlıyız. Ama modern dünyada bu, bizi strese sokuyor. Negatif yorumlar, eleştiriler, hatalar. Bunlara gereğinden fazla önem veriyoruz. Halbuki pozitif olanlar da orada. Sadece beynin onları küçümsüyor. Kısacası, beynin süper bir organ ama her zaman adil değil. Bazen seni korumaya çalışırken seni kandırıyor. Bu oyunları tanımak, kendini daha iyi anlamanın ilk adımı. Eğer bu tür psikolojik içerikler ilgini çekiyorsa, beğenmeyi ve abone olmayı unutma.